Evet, bugün Erzincan'da Sağlık Bakanlığı'nın Erzincan için altmış yedi tane kadrosuna çekilişle personel alımı yapıldı. Çok üzücü bir tabloyla karşılaştık. on dört bin tane sadece temizlik elemanı için başvuru vardı. Bunun yanında diğer güvenlik görevlisi ve sağlık hizmetleri için de iki binin üzerinde başvuru vardı. Bu ülkenin şu anda ekonomik anlamda, işsizlik anlamında en büyük göstergesidir. Yani altmış yedi kişilik kadroya Erzincan gibi bir yerde sadece Erzincan'da ikamet eden kişilerin kayıt yaptırabildiği bir e, sınav sürecinde, kura sürecinde bu kadar yüksek bir talebin olması Türkiye'nin ve Erzincan'daki işsizliğin en büyük göstergesidir. Son dönemlerde İşkur üzerinden Anagold e, altın madeni için bir personel alım e, ilanı çıktı. Biz bunun üzerine Anagold'da görüşmelerimizi yaptık. Zaten Anagold'u e, başından beri takip ediyoruz. Yani on üç Şubat'ta meydana gelen kazadan sonra e, gerek Anagold içerisindeki çalışmalar olsun, gerekse dokuz tane canımızla ilgili hukuki mücadeleyi milletvekilimizle, il yönetimimizle başından sonuna kadar e, takip ettik. Bu İşkur üzerinden Anagold'a neden personel alınıyor? Burada Anagold e, basına düştüğü gibi ya da sosyal medyaya düştüğü gibi e, çalışmaya başladı. Gayri resmi çalışıyor mu diye. Bununla ilgili gittik. Anagold'da şunu gördük. Herhangi bir çalışma yok. E, yetkililerde bize söylenen şey şu. E, biz bir havuz oluşturacağız. Çalışmalarımız hızla devam ediyor. Bu çalışmalarımız bittikten sonra bu havuzda yeni bir personelle, daha deneyimli bir personelle kadromuzu şimdiden kurmaya çalışıyoruz dediler. Biz Genel Başkan Yardımcımız Gamze Taşçıer ve e, Milletvekilimiz Mustafa Sarıgül'ü orayı ziyaret ettiğimizde en büyük talebimiz şuydu. Kapalı linç yöntemi dediğimiz, yani yığının altında kalan dokuz canımızın olmadığı, açık alanda dağların, yüksek yüksek dağ gibi e, yığınların olmadığı bir çalışma sistemi. Bunu Uşak'ta, Manisa'da örneklerinin olduğunu söyledik. Ama geldiğimiz nokta şu, Anagold yöneticileri dünyada dokuz, Türkiye'de ilk olan bir yöntemden bahsettiler. Tümüyle kapalı linç sistemi ve bu sistemin Türkiye'de ilk kez deneneceğini söylediler. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak hiçbir zaman üretimin karşısında olmadık. Anagold altın madeninin bu şehre sunmuş olduğu gerek istihdam gerekse ekonomik anlamda sunduğu katkının farkındayız. Ama biz şunu dedik, insan canından daha önemli hiçbir şey yok. İşçilerimizin güvenliğinden önemli, hiç daha önemli hiçbir şey olmadığını vurgusunu yaptık. Bu anlamda da Anagold yöneticileri, genel müdürümüz, oradaki Onur Bey olsun, Devrim Hanım olsun, avukatları Cem Bey olsun bize şunu söylediler, bu durumun farkındayız. Biz sık sık da yaptıklarımızı sizle paylaşmak istiyoruz dediler. Ciddi anlamda bir e, iyileşme anlamında e, Ciddi bir çalışma var. Umarız, umarız işçi kazalarının olmadığı bir şekilde tekrar Anagold Altın Madeni Ilıç halkının istediği gibi, orada çalışan binlerce kişinin istediği gibi çevreye zarar vermeden, çevresel önlemler alınarak üretimine devam etme konusunda da e, partimiz açısından hiçbir sakınca olmadığını da burada beyan etmek istiyorum.